Osmanlı Devleti'nin en güçlü dönemlerinden biri olan on yedinci yüzyılda Sadrazam Kuyucu Murat Paşa döneminde ilginç bir olay yaşanır. Murat Paşa, sert mizacıyla tanınan, disipline ve adalete büyük önem veren bir devlet adamıdır. O dönemde İstanbul'da bir tüccarın hanına gece vakti bir hırsız girer. Hırsız, tüccarın altın dolu kesesini çalar ve hızla kaçar. Ancak bekçiler tarafından yakalanır ve ertesi gün Sadrazam Kuyucu Murat Paşa'nın huzuruna çıkarılır. Paşa, hırsıza sert bir bakış atarak sorar. Söyle bakalım, bu hırsızlığı neden yaptın? Hırsız, kendini savunmak için. Paşam, fakirdim, açtım, başka çarem yoktur diye yanıt verir. Ancak Murat Paşa, İstanbul'un vakıflar, aşevleri ve hayır kurumlarıyla dolu olduğunu çok iyi bilmektedir. Aç kalan birinin çalmasına gerek olmadığını düşünerek hırsıza bir fırsat tanır. Sana iki yol sunuyorum, der. Ya İstanbul'un her mahallesinde fakirlere yemek dağıtan bir aşevi göstereceksin ya da cezanı çekeceksin. Hırsız çaresiz kalır, çünkü böyle bir aşevini bilseydi zaten çalmazdı. Paşa, cezanın infaz edilmesini emreder. Fakat asıl ders verici olay burada bitmez. Sadrazam, tüccarı da yanına çağırır ve ona şu soruyu sorar. Sana verilen altın kesesinde kaç altın vardı? Tüccar, hırsızı küçümseyerek cevaplar. Yüz altın vardı, paşam. Fakat hırsız, gözlerini kocaman açarak, hayır paşam, ben keseyi açtığımda içinde sadece seksen altın vardı, diye bağırır. Bu sözler üzerine Kuyucu Murat Paşa, tüccara döner ve gözlerini kısarak sert bir sesle sorar. Sana emanet edilen eksik var, bunu nasıl açıklayacaksın? Tüccar bir anda şaşkına döner ve kekeler. Şey, demek ki yanlış hatırlamışım, paşam. Ancak Kuyucu Murat Paşa adalet anlayışıyla ünlüydü. Hırsızın cezasını verdikten sonra tüccarın da halkı kandırmasını affetmez, onu da ağır bir para cezasına çarptırarak Osmanlı'da adaletin sadece kılıçla değil, aynı zamanda dürüstlükle sağlandığını gösterir. Bu olay, Osmanlı'da sadece suçluların değil, adaleti suistimal edenlerin de ceza alacağını gösteren en ibretlik hikayelerden biri olarak anlatılır.